Saadet Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Mustafa Kaya'ya söz veriyorum. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Yine bir uluslararası sözleşmeleri konuşuyoruz. Uluslararası sözleşmeleri konuşurken tabii yine dış politikada yaşanan, bu zamana kadar yaşatılan, bu iktidar tarafından yaşatılan zikzakların ve bu zikzakların ülkemize verdiği dış politikadaki zararların farklı boyutlarını olabildiği ölçüde, zamanım yettiği ölçüde değerlendirmeye çalışacağım. Değerli milletvekilleri, Hazreti Peygamber sevdiğini ölçülü sev, belki bir gün düşmanın olabilir. Kızdığına da ölçülü kız, belki bir gün dostun olabilir diye buyurmuş. Bu kaide sosyal hayatta nasıl geçerliyse aynı şekilde uluslararası ilişkiler için de öylece geçerlidir. Şimdilerde ülkemizin dış politikası çoğu zaman asgari tutarlılık noktalarında bile zafiyet göstermektedir. Bugün düşman olarak tanımlanan yarın kolayca dost olabilirken, bugün dost olan ise yarın çok rahatlıkla düşman ilan edilebilmektedir. Aynı zamanda özellikle konum ve tavır belirlenirken sürekli kırmızı çizgi söyleminin kullanılması da ayrı bir sıkıntı olarak ortaya çıkmaktadır. Bu kırmızı çizgi söylemi çıtayı sürekli yüksekte tutmak ve o kırmızı çizgiye atıf yaparken bir süre sonra o çizgilerin pembeleşmesiyle beraber aslında bir güven krizi de meydana getirmektedir. Tavır değişikliği veya o veya bu gerekçeyle gündeme geldiğinde, bir tavır değişikliği içine girilmek arzu edildiğinde çok daha büyük laflar ilan edilerek, hatta bu can bu bedende olduğu sürece gibi önüne cümleler ilave edilerek maalesef bu cümlelerin bir anlamda içinin boşaltıldığı bir süreç yaşatılmaktadır. Değerli milletvekilleri, yakın zamanda Birleşik Arap Emirlikleri ile olan ilişkimizin hangi boyutlarda seyrettiğini takip ettik. Suudi Arabistan'la neler yaşadığımızı bugün çok daha net olarak biliyoruz. Mısır'la hangi noktadan nereye evrildiğini her şeyin gördük. Amerika Birleşik Devletleri ile stratejik müttefik ilişkisinden tutunuz farklı tartışmaların içine girdik. Trump'ın varlığı Amerika'da egemen iken bir süre sonra keşke Trump kazansa da ilişkilerimiz devam etsin diye bir gün kendi kendimize söylendiğimiz o süreçte Trump'ın İbrahim anlaşmalarıyla İsrail'i nasıl güçlendirdiğini gördük.
Trump'ın aynı zamanda Tel Aviv'den Amerikan Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyarak doksanlı yıllardan beri hiçbir Amerikan başkanının cesaret edemediği şekilde Kudüs'ü diğer ülkeleri de büyükelçiliklerini taşımak üzere, başka elçiliklerini taşımak üzere girişimlerde olduğunu gördük. Son olarak bugün biraz önce bir konuşmacı da ifade etti. Bizim Dışişleri Bakanımızın NATO'da İsveç Dışişleri Bakanı'na yakın gelecekte haftalar içerisinde İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanacağına dair bir taahhütte bulunduğu haberi bugün ajanslara düştü. Değerli milletvekilleri, şu anda komisyonda süreci tamamlanmamış, süreci bitmemiş ve komisyon kararı henüz genel kurula inmemiş bir süreç var. Ve burada bütün milletvekillerinin henüz masaya yatırmadığı, İsveç'le ilgili nasıl bir karar vereceğinin belli olmadığı bir ortamda bir Dışişleri Bakanı'nın nasıl oluyor da bir Dışişleri Bakanı'na biz sizin NATO'ya girişinizi haftalar içerisinde sağlayacağız gibi bir sözü verebiliyor? Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. İşte bizim uzun zamandan beri söylediğimiz şey şu. Türkiye'nin dış politikasında kurumsal akıl ortadan kalkıyor. Kurumsal aklın olmadığı yerde maalesef biz kendimizi geleceğe taşıyamıyoruz. Mesela bugün Amerika ile bir F on altı süreci yürütüyoruz. F on altı sürecini yürütürken Amerika'da iyi polisin Biden tarafından oynandığını, kötü polisin de Temsilciler Meclisi tarafından oynandığını net olarak biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Biden'la bir araya geldiğinde Biden'ın F on altıları aslında bizim vermek noktasında herhangi bir olumsuz düşüncemiz yok ifadelerine Temsilciler Meclisi'ne adres göstererek, ama Temsilciler Meclisi, Amerika'nın yürütme sistemi, Amerika'nın devlet sistemi bu kararın Temsilciler Meclisi'nden çıkmasını zorunlu kılıyor diyerek aslında kuvvetler ayrılığı prensibinin bir ülke yönetiminde ne kadar önemli olduğunu bize hissettirmeye çalışıyor. Ama gelin görün ki biz burada yasama görevi yürüten parlamento olarak maalesef şu anda bir meselenin, kendi gündemimize gelmemiş bir meselenin yürütme tarafından söz verildiğine dair haberleri duyarak böyle bir gündem içine çekiliyoruz. İşte bizim eleştirdiğimiz nokta bu. İşte bir kuvvetler ayrılığının olmadığı noktada yasamanın, yürütmenin, yargının birbirini denetleyemediği noktada, birbirini dengeleyemediği noktada hangi hükümet krizlerinin çıktığı, dış politikaya bunların nasıl yansıdığını net olarak görüyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, ekonomik bağımsızlığınız yoksa siyasi bağımsızlığınız yoktur.
Ekonomik bağımsızlık olmazsa olmazdır. Önümüzdeki bir yıl içerisinde Türkiye'nin ödemesi gereken toplam borcu iki yüz on bir milyar dolardır. Ne turizm gelirleri, ne ihracat gelirleri Türkiye'nin borcunu çevirmeye yeterli olmadığı için biz bugün maalesef Londra'da finans merkezlerinin kapısında yüzde sekizle dokuzla borç bulabilmek için maalesef oraları su yoluna çevirmiş durumdayız. Bir diğer konuda saygıdeğer milletvekilleri, şu anda hali hazırda bir insani ateşkes diye açıklanan bir sürecin Gazze'de yaşandığını görüyoruz. Ama bu gece itibariyle bu süreç bitecek ve bu sürecin bitmesiyle beraber İsrail'in Gazze'nin tamamını kontrol altına almak istediğine dair kuzeyle güneyle her tarafı Gazze'yi kendince tırnak içinde temizleme düşüncesiyle beraber hareket ettiğini görüyoruz. Genelkurmay Başkanı'nın yaptığı açıklamalar, diğer İsrailli yetkililerin yaptığı açıklamalar bunu net olarak ortaya koyuyor. Değerli milletvekilleri, hal böyleyken şu arada, şu anlarda insani ara şeklinde tarif edilen Katar'da yürütülen bir süreç var. Bu Katar'da yürütülen süreçte kimler var? Mesela Katar Başbakanı, Katar Dışişleri Bakanı, İsrail Dış İstihbarat Servisi Başkanı, Amerika İstihbarat Servisi Başkanı, Mısır İstihbarat Servisi Başkanı var. Kudüs'ün tapusu bizde dediğimiz Türkiye'nin orada herhangi bir yetkilisi yok. Türkiye arabulucu olamıyor. Türkiye şu anda, Türkiye'de öyle de bir garip durum var ki maalesef iktidarı desteklediğini düşünen kimi gazeteler dört tane Taylandlı'nın bırakılmasını Er Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla, emriyle olduğunu söyleyerek buradan bir başarı hikayesi çıkarmaya çalışıyorlar. Bu kabul edilebilir değil. Böyle bir dış politikanın bu ülkeye bir faydası olmaz arkadaşlar. Aklımızı başımıza toplayalım. Bugün AK Parti iktidarda, yarın bir başkası olacak. Ama bu devlet varlığını sonuna kadar devam ettirecek. Biz siyasi partiler olarak sadece milletin bize verdiği yetki döneminde o yetkiyi kullanma hakkına sahibiz. Devlet biz değiliz. Devlet AK Parti değil. Devlet Cumhuriyet Halk Partisi değil. Devlet Saadet Partisi değil. Ama devlet hepimizin oluşturduğu bir yapı. Biz devletin kurumlarını olması gerektiği gibi koruyamazsak, kurumsal aklımızı geleceğe taşıyamazsak, kurumsal aklın bize sağladığı avantajları kullanamazsak, işte kırmızı çizgi diye tarif edilen, sonra pembeleşen, sonra silinen, sonra ne olduğu belli olmayan bir döneme evrilen bir süreci maalesef yaşamak zorunda kalırız. Saygıdeğer milletvekilleri, şunu da söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum.
Bildiğimiz bir şey var. Stratejide yaptığımız hatayı taktik planda çözemeyiz. Asıl önemli olan stratejiyi doğru kurmaktır. Türkiye hinterlandının karıştırılmasına verdiği doğrudan ve dolaylı desteklerle hayati bir stratejik hata yaptı. Taktikler ancak yeni oluşturulacak stratejiler için zaman kazandırılabilir, zaman kazandırabilir. Saygıdeğer milletvekilleri, şu son ifadeyi de söyleyerek sözlerimi tamamlıyorum, sürem doldu. Biliyorsunuz İsrail'in iki bin on yılında on Mayıs'ında O E C D üyesi olmasına de- destek veren, veto etmeyen bu iktidardır. on Mayıs'tan yirmi gün sonra otuz bir Mayıs'ta İsrail Mavi Marmara suların, Mavi Marmara'ya uluslararası sularda saldırarak on insanımızı şehit etti. Ve o süreçten bu zamana kadar gerek ticari
Sayın Kaya lütfen tamamlayın.
gerek ticari faaliyetlerde, gerek diğer bütün ilişkilerde Türkiye sadece sözlü anlamda sözü doğru söyledi ama uygulama sahasında buna yüz seksen derece taban tabana zıt adımlarla maalesef iktidara geldiği ilk gündeki toplumdaki Filistin'le ilgili hassasiyetin bugün itibariyle maalesef zarar görmesine sebep oldu ve bu durumun, bu sürecin buradan karşıda iktidar yetkilisi arkadaşlarımıza söyleyerek, milletvekili arkadaşlarımıza söyleyerek lütfen elinizi vicdanınıza koyunuz. Burada muhalefet partililerin söylediklerini lütfen her bir sözü doğrudan reddetme şeklinde bir hareketle bu olaya yaklaşmayınız ve söylenen doğruları lütfen alınız ve gereğini yapınız. Tarih bizi
Peki Sayın Kaya, çok teşekkür ediyorum.